Günümüzdeki particileri falan düşünün. Adam meclis açıyor. Meclisi açarken kurdaleleri koyuyor. Medyanın önünde Bismillah deyip kesiyor. Ya da kilise açıyor, fark etmiyor artık. Allah'ın adıyla başladığı için sonrasını meclisin içerisinde Allah'ın tamamen kanunlarına, yasalarına, emir ve yasaklarına zıt kanunlar yapıyorlar. Genel evlerini, faiz bankalarını meşrulaştırıyorlar. Bu kanunlar onların kitaplarında, kanun yasalarında tescilleniyor. Böyle bir besmelenin Allah'ın adıyla başlayıp da meclisin içerisinde de tamamen Allah'ın yasalarına taban tabana zıt, Allah'ın şeriatını ilga eden, dinini yeryüzünden silen, dinle devleti birbirinden de ayırarak dini tamamen tabiri caizse altına kirpik çakan bir sistem. Burada besmeleyi ansan olacak, anmasan olacak. Allah'ın adıyla başlıyorsan o zaman Allah'ın istediğin şekle uygun onu yürütmen lazım. Yoksa bu sadece içi boşaltılmış dille söylenen, Allah'ın adıyla başlayan ama sonrasında Allah'ın istediği olmayan, sadece Allah'ın adının zikredildiği bir kelime haline gelir.